Günümüzde toksik ilişkilerden çok bahseder olduk. Ancak değer verilmeyen bir ilişki içerisinde kalmaya devam eden çok fazla insan var. Kendi terapilerimden de tecrübelerime göre değer verilmediği, yani değer görmediği bir ilişkinin içinde kalmayı tercih eden kişilerin bazı sebepleri var. Peki bu sebepler neler olabilir? Bazı kişiler bunun bir alışkanlık haline geldiğini ve bu alışkanlıktan kurtulamadıklarını söylüyorlar. Yani bu ilişki artık benim bir alışkanlığım ve ben alışkanlığımdan kopamıyorum, kurtulamıyorum. Birçok kişi konfor alanından çıkmaya korkuyor. Yani burada korku duygusu çok aktif. Korktukları için bu ilişkiden ayrılmıyorlar. Değer görmemelerine rağmen bu ilişkinin içerisinde kalmakta ısrarcı oluyorlar ki o korku duygusunu yaşamasınlar. İyileştirmeye niyetli kişiler, ama siz kimsenin iyileştiricisi değilsiniz. Herkes kendini iyileştirmeli. Kimse kimsenin iyileştiricisi değildir. Dolayısıyla ilişki içinde iyileşir, ya iyileşirse ya daha iyi olursa umuduyla kalmak da bunlardan bir tanesi. Ben bu ilişkiye çok fazla yatırım yaptım, maddi manevi vaktimi harcadım, işte para harcadım, birçok şeyden feragat ettim ve bunun için bu ilişkiyi bırakamıyorum diyenlerin de sayısı oldukça fazla. Yalnız kalmaktan korkanlar, kendilerine değer vermeyenler bu ilişkinin içerisinde kalmaya direnenlerden birisi daha ve bunun haricinde bir de finansal özgürlüğü olmayan veya çocuğu olan, çocuğum için ayrılmak istemiyorum diyen kesim var. Unutmayın ki değer görmediğiniz bir ilişki içerisinde bulunmak saydığım tüm bunlardan çok daha fazla zarar verecektir sizlere.